Senin de çok sevdiğin ifadeyle Risalet Penah Efendimiz e, kendi modernliğinden, kendi karmaşasından, kendi kalabalığından, kendi tüketici toplumundan, e, kendi yaşadığı o sömürü çarklarından, kendi yaşadığı o insan ruhunu gitgide aşındıran e, ortamdan uzaklaşabilmek için herkesin malumu Hira'ya çıkıyordu. E, o günden bu yana, Efendimizin Hira'ya çıkışından bu yana e, yaşadığı toplumun çarklarında ezilmemek için bütün insanlığın sığınabileceği bir Hira arayışı esas oldu bizim için yani. E, ve kendi Hira'sını bulan, kendi Hira'sına çıkan, kendi Hira'sına sığınan herkesle Tanrı konuşur. Bu da bir sünnetullah'tır. Allah'ın adetidir çünkü. Biz gerçekten e, o karmaşadan, o öfkeden, o günahtan, o sömürüden, o kumpastan, o insan ruhunu aşındıran her ne varsa oradan uzak olmayı tercih ettiysek Allah bizimle konuşur. Bu değişmez bir şeydir yani. Peygamber Efendimiz de nasıl konuşuyorsa bizimle de öyle konuşur. Ee, hiç, bizim dünyamıza da bir ayet nazil olur. Ee, bu her dönemde, her çağda Allah'ın lütfudur, rahmetidir yani. Ben kendi hayatımda da mesela bunu tecrübe etmişliğim var. Yani e, şeyden çok etkilenirim. Peygamber Efendimizin e, hayatında bir süre vahyin kesildiğini biliyoruz. Değişik rivayetler var süresiyle ilgili. Bir yıl diyen, üç yıl diyen. O arada e, Peygamber Efendimizin çok mutsuz olduğu, sürekli içine kapandığı ve zaman zaman etrafındaki insanlarla dertleşirken ben acaba gerçekten delirdim mi, cinlendim mi diye sorduğunu bile biliyoruz. Bazen hayat vahyin kesildiği zaman gibidir. Yani Allah bir şekilde hani dünyanıza ayet indirmez.
Burada durabilir miyiz ya? Burada bir durmak istiyorum ben.
Durursun sabaha kadar.
Şu cümleyi de tekrar istiyorum senden. Bazen hayat.
O işte peygamberin hayatındaki gibi vahyin kesildiği zaman gibidir yani.
Hayır ya, o cümleyi o söylediğin gibi tekrar söyle lütfen yani. Bazen hayat vahyin kesildiği zaman gibidir. Eyvallah. Buyurun siz.
E, fakat ondan sonra gelen ayetler tam da Efendimiz e, kendisinden umudu kestiği, kendisinden umudu kestiği, e, bir şekilde Allah'ın kendisini e, terk ettiğine inandığı anlarda gelen ilk ayet, hayır, Rabbin seni terk etmedi, unutmadı da.
Hepimizin böyle ayete ihtiyaç duyduğu zamanlar olur yani. Allah'ın bize e, hayır Rabbin seni terk etmedi, unutmadı da demesine ihtiyaç duyduğumuz anlar olabilir. Mekke bir çeşit e, modern, bugün modernizmde, kapitalizmde yaşadığımız süreçlerin canlı yaşandığı yerdir. Çünkü Mekke'de bir ekonomi toplumuydu. Mekke'de de ekonomi bütün kutsallardan daha büyük bir kutsaldı. Çünkü aslında Mekke büyüklerinin, tüccarlarının, e, feodal beylerinin bütün kurgusu ticaretlerinin aksamasıyla ilgili bir şeydi. Yoksa peygamberle aralarında bu, bu problem olmaz. Tamam diyorlar en sonunda, kardeşim seni bir başımıza koyalım derdim. Bu. Anlayamıyorlar çünkü yani bunun başka bir şey olabileceğini anlay- anlıyorlar ama işlerine gelmiyor. Çünkü zihinleri ticari işleyen bir zihin, hesap yapmaya, alışveriş yapmaya çalışıyorlar. Tamam, bir gün sen bizim Rabbimize tap, bir gün ben biz senin Rabbine tapalım. Hemen bir pazarlık başlıyor. Niye? Çünkü tüccar adamlar yani. Tamam, o da olmadı. Sen bir kere tap, biz ondan sonra taparız. Çok en, bize mesela böyle bir şey söylense bir toplum, iyi ya bir kere gidelim bak hepsi bir şey olur. Hayır, oradaki rekabete düşmemek esas yani. Oradaki ticarete, oradaki alışverişe düş. Bir kere alışverişe girdin mi o ekonomik çark, o kapitalizm seni içine çekiyor yani. O yüzden bizim de bir Hira'mız olmalı.